Birçok kişi neden eski eşine geri dönüyor? Neden eski sevgilisine geri dönüyor?
Neden?
Bir, ya başkalarını bulamıyor.
Hı hı.
İki, başkalarıyla deniyor. Kimsenin onu o kadar çekeceğini göremiyor. Diyor ki yok hocam diyor. Yine beni iyi kötü eski eşim, eski kocam, eski hanımım çekiyordu. Ben başkalarıyla görüştüm diyor. Bana hiçbiri diyor 48 saatten fazla tahammül edemedi diyor. Ya da bakın ya da kendi hayatını dizayn edemediği için ayrılıktan sonra dönüp dolaşıp bildiği ayranı seçiyor. Bilmediği yoğurttansa.
Hı hı.
Ne yapıyor? Dönüp dolaşıp bildiği konforlu eski ilişkiye geri dönüyor. Nedeni şudur. Onu çok sevdiği için değil. O ilişkiye inandığı için de değil. Yokluğun verdiği bir kıymet.
Ha, bak ben kimseyi bulamadım deyip kıymetli oluyor.
Bulamadı.
Peki
Bulamıyor, hayatını oturtamıyor, dizayn edemiyor. Sonra dönüp dolaşıp hiç yoktansa o daha iyiydi diyor.
Ex'ten Next olur mu yani?
Olsaydı ex olmazdı zaten.
Değil mi?
Yani bir insanın, şimdi düşünün ya, biriyle 10 yıl ilişki yürütüyorsunuz. Her şeyi yaşıyorsunuz. Acısıyla, tatlısıyla ve son artık 2-3 yıl katlanılmaz bir hale geliyor. Duygularınız da bitiyor.